Yukarı çıkmamış mıydı? Alt kata indik.
Zarar vermez. Tam tersi güzel olur. Yani kullanmasını bilirsekse, yani e, servislerin gelmesi, misafirlerimizin gelip gitmesi, yani onu ayarlayabilirsekse güzel olur. Çünkü bir yerden başlamamız lazım. Yani kötü olması imkansız. Sonuçta otopark, dünya ünlü bir otoparkımız var. Buna kötü oldu diyebilir miyiz? İmkansız. Yapmış devletimiz, TOKİ'miz, Allah razı olsun herkesten. Otoparkımız güzel, çevre dostu, İyi. Bazı esnaflarımız iyi olmayabilir, hani yolları kes, ama illaki güzel olacak. Yani bir yerden başlamamız gerekiyorsa otoparktan başladık. Yani sonuçta Ayder, <laughs> yani Türkiye'de küçük bir yaylamıza bu yatırım ne demek ya? Bizim için bir nimet değil midir?
Otoparkta emeği geçen tüm yetkililere kendi adıma ve işletmem adına çok teşekkür ediyorum. Bu kendi yöremizi ve yaylamızı korumak adına, daha da ileriye taşımak adına yapılmış çok iyi bir yatırımdır. Devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Sistem yeni, otoparkımız yeni faaliyete geçti ama zamanla sistemde oturacaktır. Bunun bütün esnaf arkadaşlarımıza yardımcı olacağını düşünüyorum otoparkın. Buradaki Ayder merkezdeki trafik sorununu büyük ölçüde azaltmaya yönelik bir çalışmadır bu. Biraz daha sabredip tamamen sistemin oturmasından sonra daha güzel olacağını düşünüyorum.
Otoparkımız Ayder'in görünümüne bir eksik atmadı. Şunu da ilave etmek istiyorum. Bizim eğer ikinci bir yolumuz daha olursa, bir alternatif yolumuz daha olursa eğer Ayder'in içinden geçen, bizim Ayder'deki e, trafik sorununu yüzde doksan dokuz çözeceğimize inanıyorum.
İstanbul'dan geldik ailece. Ee, Orduluyuz, Karadenizliyiz ama Ayder'e ilk kez geliyoruz. Çok beğendik, çok güzel havası.
Nasıl karşıladınız?
Şimdi e, bence mecburiydi o otopark çünkü e, çok dar alanlar. Yani yürüme yürümek için, insanların alışveriş yapması için, e, manzara görmesi için zaten insan kalabalığı yeterli. E, otopark olduğu bence iyi olmuş. E, şu an ücretsiz olarak bizi servislerle e, yaylanın içerisine getirdiler. Çok da memnun olduk. Bence yok, hayır. Çünkü gayet e, aşağıda kaldığı için yani e, gezi alanlarını çok etkilememiş.
Beklediğimden daha az bir yoğunluk var. Yani gayet bizim için keyifliydi. Güzel. Beğendik yani. Otopark güzel olmuş. Yani buradaki trafiği gerçekten de hafifletmiş, ben başarılı buluyorum.